Merhaba hanımlar, Döndü'nün İğne Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu güzel desenli yazmaya çok güzel bir model hazırladım. Bugünkü modelim sıralı çıtı pıtı güzel bir model. Numarası olan iplerimi veriyorum. Hardal sarısı kırk bir numara. Kiremit rengi dört yüz yetmiş beş numara. Zümrüt yeşili var iki yüz doksan dört numara. Kiremit rengim leylak. Diğer renklerim altın başak. Modelime başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup zil aktif hale getirirseniz yüklediğim bütün videolardan anında haberdar olup izleyebilirsiniz. Videolarımı beğenip bana destek vermek istiyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın. Abonelik ücretsizdir. Modelime başlıyorum hanımlar. Ben böyle ön hazırlığını yaptım hanımlar. Yanındaki boş zürafaya batarak ipimi indiriyorum. Bir tane zürafa yapıyorum. Zürafanın içerisinden ipimi geriye alarak düğüm atıyorum. Tok durması için, diri durması için modelimin iki düğümden oluşturuyorum. Yanındaki boş zürafaya batarak ipimi indiriyorum. İndirirken burayı bir tık bol bırakıyorum. İpimi başa alarak düğüm atıyorum. Aynı boşluğun içerisine batarak tepeye bir tane pırpır yapıyorum. Yanındaki boş zürafaya ipimi indiriyorum. Zürafa yapıyorum. Zürafanın içerisinden ipimi geriye alarak düğüm atıyorum. Yanındaki zürafaya batarak ipimi indiriyorum. İpimi boşluktan başa alarak düğüm atıyorum. Aynı boşluğun içerisine batarak pırpır yapıyorum. İpimi çekerken sağ yöne doğru çekiyorum. Modelin böyle dik durması için tekrardan yanındaki boş zürafaya batarak ipimi indiriyorum.
Zürafa yapıyorum. Zürafanın içerisinden tekrardan ipimi başa alarak düğüm atıyorum. Bir yanındaki zürafaya batarak ipimi indiriyorum. Modelim çok güzel bir model hanımlar. Aynı tekniği yaparak ilerletelim. Bu şekil çok güzel, kağıt gibi, ütülü gibi duruyor hanımlar. Aynı boşluğun içerisine batarak tekrardan tepeye pırpır yapıyorum. Bir yanındaki zürafaya iniyorum. Birinci sırası böyle çimenlerle devam ediyor.
Bu şekil birinci sırasını hazırladım. Şimdi çiçeklerini yapalım. Şimdi çiçeklerini yapmaya başlıyorum. Baştaki pırpırın içerisine düğüm atıyorum. Aynı yere batarak pırpır yapıyorum. Pırpırın içerisinden ipimi geriye alıyorum hafif. Burayı bombili bırakıyorum. Pırpırın içerisine batarak ipimi indiriyorum. İpimi tekrardan bu pırpırın içerisine batıyorum. Bir öncekinden bir tık büyük bırakıyorum ipimi. Uzatmış olduğum ipimi buradan kesiyorum. Pırpırın içerisine batarak modelimi bitiriyorum. Tekrardan bir tık üstüne gelecek şekilde buradan ipimi kesiyorum. Bir tane de diğer renkle hazırlayayım. Pırpırın içerisine düğüm atıyorum.
Bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırın içerisine batarak ipimi hafif yana doğru kaydırıyorum. Burayı da bombili bırakıyorum. Yukarıya çıkarttığım ipimi aynı yere batarak ipimi indiriyorum. İndirirken bir tık büyük bırakıyorum. Bu şekil. Tekrardan pırpırın içerisine batıyorum. Önce ipimizin düzenini ayarlayalım. Pırpırın içerisine tekrardan batarak çiçeğimi tamamlıyorum. Elimle düzeltiyorum. Baştakini biraz daha küçük yapmışım. Sizler pırpırınızın boyutuna göre hazırlayabilirsiniz. Ben diğerlerini de hazırlayayım. Son haliyle fiyat bilgisiyle görüşelim hanımlar. Modelimi tamamladım, döndüm hanımlar. Son hali böyle olacak. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenir yaparsınız bu modelden. Keyifle yaptığım bir model. Çıtı pıtı sıralı. Çok şık bir model. Modelimin bir de arka yüzünden göstereyim. Soldan sağa gelenler için. Bir de yazmamın üzerinde tutayım. Yazmamla da çok uyumlu oldu modelim. Yazmamın içerisindeki desenlerini bu şekil renkleri Yazmasıyla da çok uyumlu oldu. Herkesin keyifle yapabileceği bir model hanımlar. Böyle bir modeli fiyat bilgisine gelince ben yapıyor olsaydım bu şekilde beş yüz elli T L'lerde başlardım. Malzemesi karşı tarafa ait. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum hepinize. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.